Baktığımızda borsa tarafında.
Valla geçen hafta aslında en iyi getiriyi Borsa İstanbul sağladı. Yukarı yöndeki hareketinde diğer e, borsalardan, gelişmiş ülke borsalarından daha iyi bir getiri sağladı. Şu anda da aslında iyimserliğin devam ettiğini görüyoruz piyasalarda ama bekle gör havasında mı içerisinde miyiz hala? Evet, bekle gör havasının içerisindeyiz. Çünkü şöyle, yani yukarıda yüz üç bin üç yüz seviyesi, aşağıda da doksan yedi bin beş yüz seviyesi, doksan altı bin beş yüz seviyesi olmak kaydıyla bir yatay bant içerisindeyiz ve bunu daha iyi bir performans sağlaması açısından baktığımız zaman henüz kıramadık ve dolayısıyla yatay bir bant içerisinde olduğumuz halen daha aşikar. Dolayısıyla burada e, ya bir işte e, içeride hareketlendirecek bir yabancı girişinin, swap anlaşmasının, diğer tarafında da işte yurt dışı borsalarının gayet iyi performansının devam etmesi lazım temel anlamda. Peki hani yurt dışı nasıl hareket etmeye çalışıyor diye baktığımız zaman aslında Ee, orada tam olarak bir e, iyimserliğin korunduğunu söylemek zor. Bir e, endişe var aslında. Çünkü ekonomiler açılmaya başladığından beri vaka sayılarında da artış var. Dolayısıyla piyasa şunu ölçmeye çalışıyor. Evet, biz ekonomilerde açılmaya gittik ama ikinci çeyreğin de hani beklentilerden çok daha kötü geleceğini, aslında ölü bir ikinci çeyrek olacağını e, biliyoruz. Ama üçüncü çeyrekte mi böyle olacak? Yani vaka sayıları artmaya başlayacak, ikinci dalga gelecek. Dolayısıyla bu üçüncü çeyreğe de mi yansıyacak endişesi var. Dolayısıyla borsalarda, yurt dışında da olsun keza bizde de ya da diğer borsalarda da baktığımız zaman alımlar performans anlamında çok böyle katlanarak bir şekilde değil de daha temkinli gidiyor. Dolayısıyla yukarı yöndeki hareket devam eder mi? Elbette edebilir. Tabii ki piyasanın neyi nasıl algıladığıyla alakalı ama hani yüzde yüz bir hissede olmanın şu anda çok bir anlamının olmadığını düşünüyoruz. Eğer yüz üç bin üç yüz seviyesi yukarı yönde aşılır ve bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanırsa o zaman e, hisse performansı elimizdeki yatırım anlamıyla daha da e, fazla bir e, ilave ek pozisyonlarla devam ettirilebilir. Ama şu anda biraz daha temkinli, yavaş yavaş hani e, debriyaja basarak da frene basarak da e, kontrollü bir şekilde gitmekte fayda var diye düşünüyorum.
Bu yüz üç bin ve üzerine taşıyacak hikaye nedir peki Borsa İstanbul tarafında bizi? Yani hem vaka sayılarının geri çekilmesi mi hem biraz daha dışarıdaki gelişmeler mi?
Evet. Aslında hepsi, yani e, hepsini çünkü beraber fiyatlıyoruz.
Hı hı.
Söylediğin çok doğru. Vaka sayıları da bunun içerisinde zaten piyasa buradaki endişesini koruyor. Yani e, ekonomiler açıldı, vaka sayılarında artış var. İkinci çeyrek, üçüncü çeyrekle beraber mi? Acaba üçüncü çeyrekte ikinci çeyrekle beraber mi bir e, şey yapacak, zayıflı e, beraber zayıflamayla beraber geçecek? Piyasa bunları e, arıyor. Dolayısıyla e, vaka sayılarının çok ciddi bir artış sağlamasını açıkçası piyasa çok değil fiyatlamaz. Dolayısıyla verileri de alıyoruz. Yani Nisan ayı verilerinin özellikle istihdam tarafında çok düşük geldiğini biliyoruz yurt dışında. Biz daha kendi işsizlik verimizi almadık. üç ay geriden gelen istihdam verilerimiz var.
Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman hani veriler de bir negatif yansımayı gösteriyor. Onun zaman zaman bir negatifliğini alıyoruz ama e, ileriye sağlayacak en önemli yüz üç bin üç yüzü aşmamız için önemli nokta vaka sayılarında artışın olmaması. Bu tabii küresel piyasalarda da bir rahatlık sağlayacaktır. Yabancı girişlerinde rahatlama sağlayacaktır.
Hı hı.
E, böylelikle bir zincirleme etkisi var.
Peki dolar T L tarafını da sormak isterim. Bugün altı seksen üçe kadar bir geri çekilme gördük. E, aşağıda geçen hafta altı yetmiş, altı yetmiş yedi bandı e, söyleniyordu piyasada.
Hı hı.
E, burayı takip etmek için gerekçeler neler? Yani hangi gelişmeler e, dolar T L tarafında bizi o fiyatlamaya götürür? Tabii yukarı yönlü riskler de hala var mı? Ne bekliyorsunuz?
Yukarı riskler halen daha var. Şimdi bu hafta bizim için iki tane önemli gelişme olacak. Bir tanesi Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası'nın faiz kararında elli baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor.
Hı hı.
E, bu zaten fiyatları da yansımıştır büyük bir ihtimalle. Çünkü biliyorsun hep konuştuğumuz zaman Merkez Bankası elli baz puan faiz indirimi beklendi, beklediğinde piyasalar Merkez Bankası daha piyasanın üzerinde bir faiz indirimi yapıyor. yüz baz puan gibi ya da yetmiş beş baz puan gibi. Dolayısıyla aslında elli baz puan, yetmiş beş baz puan fiyatlamaların içerisinde. Yani yüz baz puan bir faiz indirimi olursa yeri kalmadığından dolayı burada bir miktar dolar T L'de yukarı yönlü hareketlerin izlenmesi, belki yedi sınırına doğru bir yükseliş eğiliminin korunmasını, sağlanmasını bekleyebiliriz. Orası biraz da piyasa algısına kalmış durumda ama beş doksan dört seviyelerine, yedi seviyelerine doğru oluşan yükselişler bizim için E, anlamlı olmasıyla birlikte yükselişin tam olarak da devam edeceği anlamına gelmiyor. yedi bariyerimiz, psikolojik seviyemiz halen daha aşılmadığı sürece yükselişlerin çok net bir şekilde görülmesini beklemeyiz. İkinci gelişme ise swap anlaşması. Şimdi biz bunları çok konuştuk ettik vesaire ama hani bilmediğimiz bir şey şu anda konuşulmuyor çok fazla. Zaten geçtiğimiz haftalarda Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da işte biz görüşmeler yapıyoruz, konuşmalar yapıyoruz şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Bunun dışında hani bir haber kaynağından İngiltere ve Japonya e, ismi ortaya atıldı. E, ama bir açıklama ya da bir yalanlama gelmedi. Dolayısıyla orada fiyatlama açısından biraz sanki piyasa fazla istekli gibi geliyor bana. Böyle bir swap anlaşmasına ilişkin yeni bir açıklama gelirse okey, orada bir e, yeni fiyatlama yapılır. İyimser olması için hem vadesinin hem de niteliğinin daha kuvvetli olması lazım. Şu anda baktığım zaman yeni bir açıklama yok. Hadi bu da bu hafta mesela izleyeceğimiz en önemli gelişme olacak. Teknik anlamda dolar T L'de e, swap anlaşması eğer kaliteli, e, nitelikli ve piyasanın ikna edebildiği şekilde gelirse o zaman teknik anlamda da elli günlük ortalaması olan e, altı yetmiş beş seviyesinin aşağısına doğru geri çekilmeler olabilir. Ama güçlü olması lazım ve Merkez Bankası'nın da çok böyle önden bir faiz indirimi yapmaması lazım ki T L'de e, bu yataylık ya da aşağı yönlü eğilimde bir bozulma olmasın.
Peki iki önemli fiyatlama aslında burayı biraz daha belki açmak gerekir. Petrol ve altın. Önce altını sorayım. Yani Amerika ile Çin arasında gerginlikler devam ediyor. E, Powell'ın açıklamaları var. Toparlanmanın iki bin yirmi bir yılına e, olacağına ilişkin ama e, biraz daha ons altın tarafında e, Amerika ile yeniden Çin gerginliği ve zaten muhtemelen bitmeyecek bu süreçten sonra da bir gerginlik görüyoruz. Ons tarafında e, geçen hafta yani okuluna, okuduğum raporlarda iki bin üç bin e, dolara kadar yükseliş beklentileri vardı.
Evet.
Dolayısıyla bu revize, revizelerin sebebi nedir? Yani iki binleri çok erken konuşuyorduk ama üç binleri okumaya başladık şimdi de. E, nasıl senaryolar bekliyor bizi ons altında?
Ya biliyorsun piyasada e, çıkan öngörüler hep böyle daha e, yukarılara, ne kadar yukarı giderse bir fiyat hareketi daha da yukarısına gideceğine yönelik böyle önceden bir e, istek oluşuyor gibi. Mesela Brent petrol için de geçtiğimiz senelerde yüz dolarlardan falan raporlar okumuştuk.
Evet.
E, tabii ki o çok başka bir hikaye aslında ama hani yine de bir çok çok daha yukarıya hedef koyma gibi bir istek oluyor. Fakat bunun dışında aslında iki bin e, dolarlar, bin sekiz yüz dolarlar bize çok çok fazla uzak değil. Tabii son şu andaki fiyat hareketiyle bin yedi yüz kırk yedinin yukarı yönde aşılmasıyla biliyorsun biraz önce sen de söyledin işte A B D, Çin, Huawei, yani artık ticaret anlaşmazlığı biraz da teknoloji anlaşmazlığına doğru dönmüş durumda. Bunun fiyatlaması çok net bir şekilde ons altında var ama sadece bu değil. Para dönüyor dolaşıyor, riskli varlıklardan risksiz varlıklara doğru bir geçiş yapıyor. Dolayısıyla ons altında her geri çekilmenin aslında orta vadede, uzun vadede de bu risk ortamı bitmediği sürece, bir aşı bulunmadığı sürece, oyun değiştirici bir etki olmadığı sürece yine de devam etmesini bekleriz. Dolayısıyla burada ne olur? bin yedi yüz kırk yedi kısa vadede, bin yedi yüz otuz sekiz, bin yedi yüz yirmi dört gibi önemli destek seviyelerine doğru geri çekilmeler bizim satışta durmamız yerine her geri çekilme önemli destek noktalarından alım yönlü durulmamasını destekleyebilir. Bu e, hani kısa vadeli öngörümüz ama orta uzun vadede yine dediğim gibi oyun değiştirici bir etki olmadığı sürece geri çekilmeler önemli derin e, düzeltmeler dahi aşağı yönde yine alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Tabii ons altında böyle düzeltme varken e, gram altında da yine her geri çekilme alım fırsatı yaratıyor. Dolar T L'de her ne kadar çok çok ciddi bir geri çekilme olursa dahi bile e, ons altındaki yukarı yönde beklentimizden kaynaklı yine gram altın yatırımcılar için e, yatırım e, aracı olarak iyi fırsatlar verebilecek bir yıl olabilir gram altın açısından.
Son olarak petrolü de sormak isterim. E, petrol tarafında da evet bugün e, yukarı yönlü hareketler var. yüzde altılık ham petrol tarafında bir yükseliş gördük. Brent tarafı yüzde beşin üzerinde. E, orayı da sormak istiyorum. Önce nedeni, sonrasında beklentileri. Çünkü e, yeniden bugün özellikle Amerika tarafından gelen raporları okuduğumda da orada da tekrar aşağı yönlü bir revize beklentisi var. Yani e, buradan kayıp gelebilir endişesi var. Gelir mi? E, neden bu endişeler hakim biraz?
E şöyle, e, şimdi aslında biliyorsun talep e, azdı, işte üretim kısıntıları vardı, ekonomiler açık değildi vesaire ama şimdi e, ekonomiler dışa açılmaya başlamasıyla birlikte talepte bir canlanma var.
Evet.
Bir bunu bir kenara al koy. Bir de diğer taraftan bir Mayıs'tan itibaren biliyorsun dokuz nokta yedi milyon varillik bir e, OPEC artı üreticilerin üretim kısıntısı vardı. Bu yüzde yüz uyumla bir şekilde devam etmeye başladı. Bununla birlikte ek olarak aynı zamanda Suudi Arabistan günlük bir bin e, varillik bir kısıntıya gidiyor. Diğer taraftan A B D e, üreticilerinde bazı kısıtlamalar var. E, Norveç vesaire, yani e, OPEC e, kısıntılarına, üretim kısıntılarına ek olarak da kısıntılar var. Dolayısıyla bu üretim kısıntıları da çok iyi bir şekilde işlediğinden dolayı, uyum da yüzde yüz olduğundan dolayı hem arz tarafı hem de e, talep tarafında bir e, dengelenme çabası var. Dolayısıyla bu da fiyatlara yansıyor. Bu ne kadar devam eder? Şimdi şunu söylemekte fayda olacak. Üretim kısıntıları e, her ay bu ölçüde devam etmeyecek. Üretim kısıntılarında ay ve ay aşağı yönlü bir düzeltme söz konusu olacak. E, Dolayısıyla orada bakalım işlerliği nasıl devam edecek? Yani petrol fiyatlarında gerçekten yukarı yönlü hareket e, işte Haziran'dan sonra da devam edecek mi? Temmuz'dan sonra devam edecek mi? Bu kısıntıların ne kadar ciddiye alındığıyla alakalı olacak. Bir de talepteki canlanmanın ne kadar yüksek olduğuyla alakalı olacak. Buna cevap vermek şimdiden çok zor ama net nete baktığımızda A B D ile Çin ticaret anlaşması yeni bir baskı yaratır mı? Bence bu da hani bir soru işareti. Direnç bölgelerinde petrol fiyatlarında bir miktar temkinli olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Ama en iyi getiriyi mesela altın, petrol, bunlar bence sağlamış görünüyor geçen hafta ve bu hafta için.
Çok teşekkürler Seda Yalçınkaya Özer değerlendirmeleriniz için gün ortasında teşekkürler.
Kolay gelsin.